Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Kışa girdik artık. Gerçekten hava buz gibi oldu diyebilirim. Şöyle havayı da size göstereyim. Bembeyaz oldu. Hatta İstanbul'a bu akşam kar dahi yağmış değil mi? Yağmış <laughs> diyecek.
Bu akşam nasıl yağmış sen?
Yağmış ya kar.
Gelecekten geliyor.
Ulan yağdı ya bu akşam.
Bu akşam nasıl yağacak?
Dün akşam. Bu akşamdı.
Bu akşam nasıl yağacak abi? Sen gelecekten geliyor. Kral bu akşam nasıl yağacak?
Dün akşam mı oluyor?
Tam dün akşam oluyor.
He, akşam diyelim böyle. Direkt akşam deyince akşam diyoruz.
Yangın var, duman çıkıyor.
Bazı kesimlere, İstanbul'un bazı kesimlerine kar yağmış arkadaşlar. Biraz önce yağmur durmuştu. Dedik hemen kuşları çıkartalım, bir yemlemeye başlayalım.
Şu anda karla karışık yağmur yağıyor şu an.
Aynen öyle. Gerçekten, gerçekten öyle böyle bir soğuk yok.
Baksana üstüm ıslanmış.
Öyle böyle bir soğuk yok.
Hep ıslanmış var ya.
Dün tamı tamına iki tane kaçak yakaladım. Değil mi? Ha ha.
Dün bereketli geçti.
Dün gerçekten bereketli geçti. Baya bir yağmur vardı. İki tane birden kaçak yakaladım. Aynı yerde yabanilerin arasında. Hatta bir tanesini zaten videoda gördünüz. Bir tanesini 2 sene boyunca peşinde dolandığım halde yakalayamıyordum. Dün yakaladım onu yani. Ya. Dün onu paket ettim.
Bu arada hala 500 beğeni tam olarak gelmedi.
Hele ki- Aynen öyle.
Kuş hala bizde.
Aynen öyle.
Yani kuşun herhangi bir sorunu falan da yok.
Çok da güzel. Herkes de onu bilir.
Yani kuş şimdiden söyleyeyim, bilgilendirme yapayım. Kuş kesinlikle ve kesinlikle Muammer değildir. Kuş yani benim kendi şahsi düşüncem %100 dolapçıdır.
Öyle görünüyor.
Erkek bir dolapçı. Kur yapışını belki eski videolarını izleyenler görmüş olabilir.
Aynen öyle.
Kuş erkektir. Kırmızı kafa dolapçı. 500 beğeni gelince sahibine hayırlı uğurlu olsun.
Aynen öyle. Ben zaten dolapçı beslemiyorum biliyorsunuz.
Mesela o gün hani sen şey, iş yerinde yakaladın ya, arkadaşım bizi çağırmıştı. Siyah beyaz bir tane dolapçı yakaladı. Onun kırmızısı işte.
He, aynen öyle, aynen öyle. Aynen öyle. Onun kırmızısı. O benim yakalayıp getirdim buraya gitti değil mi?
Evet. Siyah
Aynen öyle. Kesinlikle onun kırmızısı.
Onun kırmızısı.
Kesinlikle onun kırmızısı. Ama yine de güzel. Bak dolapçılar da çok güzel para ediyor biliyorsun değil mi?
Şimdi biz adliye yakın olduğumuzdan dolayı biz kuş istiyoruz. Yani burada ne yapsak ne etsek kuş direkt kalkacak gidecek.
Gider. Gider.
Yani nasıl iki kanat çırpışında da adliyede.
Kesinlikle. %90, %90 burada yere saldığın dakika kanadı baltı dahi olsa kalkar gider.
Bunlar gider.
Evet.
Bu yüzden yani alsak bile yani alacak kişi gidecek. Bu arada yavrusunu al, yani kime gidecekse yavrusunu alsın ve kuşu bırakmasın. Cidden kuşu bırakır bırakmaz her türlü buraya geleceğini düşünüyorum.
Kuş da çok güzel ha. Bakın harbi kuş çok güzel.
Getireyim mi? Şu an
Sonra gösteririz onu. Zaten dün detaylı bir şekilde herkes gördü. Bir daha kalkıp çıkarmanın, göstermenin bir anlamı yok.
Acayip soğuk ya var ya.
Soğuk olduğundan dolayı kuşlar hiç hareket falan yok.
Öyle değil. Vallahi öyle böyle değil. Şamı yavrulardan çok korkuyorum arkadaşlar. Biraz da böyle ufaktan büyümeye başladılar. Ama çok soğuk var. Benim bugün yarın bunların da burunların da buralarını kapatmam lazım.
Burası sıcak ha. Burası sıcak.
He?
Allah burası sıcak.
Burası iyi. Bunun güzel bak, sıcaklığı gayet iyi. Buranın sıcaklığı gayet iyi. Burası iyi. Bunu da aynı şekilde yapmamız lazım. Hepsini daha doğrusu. Hepsini aynı şekilde yapmamız lazım.
Abi ilk yavruları yapak mı yavrusu olanları?
Öyle yaparsak kışı çok güzel atlatırız, ben sana söyleyeyim, değil mi?
Şey atlatırız da. Sen bence bölüktekileri buraya, bunları oraya.
Olmaz oğlum öyle şey mi olur lan kafayı?
Nasıl olmaz lan?
Yok lan, kafayı mı yedin?
Sen dün kendin dedin.
Öyle. Olmaz abi. Ben dedim bölükten biraz azaltma yapıp bunları oraya koyabilirim.
E tamam. E tamam bunları oraya, ben dedim ki onları buraya alalım eğer bunları oraya koyuyorsak.
Kış bölümünde. Sen dün öyle bir düşünce sundun ama ben sonradan gece düşününce böyle bir tuhaf geldi bana.
Aa aklıma ne geldi? Böyle uçuracak mıyız onu? Bu havada uçurulmaz değil mi?
Güzel kızım. Bugün böyle uçuracağız.
Uçuracağız diyor.
Bugün böyle uçuracağız. Ayrıyetten arkadaşlar şöyle bir şey söylemek istiyorum.
Güm diye patlat.
Helyum balonlar var ya, helyum balonlar. Artık bölüğü dışarıya götürüp uçurmaya gerek yok. Buradan helyum balonu bir salacağız. Kuşlar zaten
Ya ya.
bir gördü mü piu kalkar giderler. Bu şekil bütün kuşlarımızı sökmeye başlarız.
Aa, yere inmesinler diye pisikimiz de vardı.
O ne psiki lan? O ne psikidir? O nereden geldi? Pisik değil ki, köpek o lan.
Neresi köpekti?
Vallahi köpektir lan.
Vallahi ki.
Kedi mi? Nasıl bir kedi lan?
Nasıl bir kedi değil?
He?
Kulaklarından da asmışlar.
Köpektir. Diyor vallahi kedidir. Ulan hayatımızda köpek mi görmek? Süs köpek işte.
Bakın bu da çevikleri.
Köpek köpek işte. Bak, köpektir.
Yok. Vallahi var ya buradan böyle sesi çene gelse. Abi böyle gelsen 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 bir aralarını alsan var ya. Kalpleri durur kalpleri. Aa bir yumurta bir yumurta.
Ne yumurtası? Son anda fark ettik, son anda. Son anda eşek sıpası. Niye böyle şeyler yapıyorsun? Oğluşum otur yavruların üzerine. Yavruların üzerine otur. Bizim bugün buraları halletmemiz lazım arkadaşlar. Yoksa çok sıkıntı çekeceğiz. Hava çok soğuk. Gerçekten donmak üzereyiz diyebilirim. Tamam, yemeğinizi yediniz mi? İkiniz de gelin. Siz sıkıntılar yaratıyorsunuz. Gel buraya. İkiniz de sıkıntı yaratıyorsunuz. Çık. Sen de gel. Sen de gel.
Hani askerler yapıyor ya böyle ısınıyorlar ya. Hiç bende işe yaramıyor.
Onu askere gittiğinde detaylı bir şekilde öğrenirsin Emir. He?
Bir de askerlik var ha, gidiyoruz ha. Öyle.
Ulan var ya, dedim ki dişidir ha. Çok mutlu olmuştum aslında, biliyor musun dişi olduğunu. Bizi ters köşe yaptı ya o eşek.
Harbiden öyle.
Harbiden bizi ters köşe yaptı ya. Böyle bir şey olamaz ya. Emir zil çalıyor galiba ya. Zil çalıyor, zil zil. Vallahi zil çaldım. Bir bak kimdir? Bir bak bak kapıdan bak, kapıdan kimdir o?
Evde yokuz. Sen kimsin ya?
Kim o?
Sinerjine dedim. Çık hadi. Gel buraya.
Kimdir o?
Gel buraya.
Bas, bas abi.
Çık.
Çık abi.
Çık.
Ha, sesi geldi.
Sinerji seni. Bir daha görmeyeyim seni buralarda.
Hayırdır? Zırto nereden geliyor bu soğukta?
Evde.
Hiç dışarıdan geldim ben. Sanki baskından geliyorsun. Bu nasıl tiptir lan?
<laughs>
Can dostum.
Nereden geliyor?
Evde.
Ne yapıyorsun?
Hiç.
Evde böyle geziyordun.
Şimdi çıkarken hava soğuk ya.
Ha. Ben dedim evde böyle geziyorsun delirmiş dedim.
Benim baskalarım ne yapıyor?
Tipe bak.
Ama oturuyor içeride.
İki tane baskası oldu.
Çay
Bir tane ben getirdim, bir tane o getirdi. Etti iki.
Nasıl iki tane oldu?
He?
Üç tane oldu.
He, karayla beraber üç tane.
Evet.
Üç tane baskası var şu an. Yavaş yavaş baskalar çoğalıyor.
Selamünaleyküm.
Bu arada senin de sözün vardı.
Selamünaleyküm.
Bunun sözü vardı.
Abi o
Bu ne yaptı?
Diğer elini oynatmıyor ha.
elim ağrıyor.
Yo, bu ne yaptı? Bunun sözü vardı.
Ne söylüyor?
Senin sözün yok muydu kuş getireceğim diye sana bir tane hediye Emire? He, eşek sıpası. He?
Selamünaleyküm.
<laughs> Kadar
Selamünaleyküm.
Ha, o elim ağrıyor.
durgun duruyor. Hırpaya bak.
Selamünaleyküm.
Elim ağrıyor.
Kral bunda bir şey var.
Elim ağrıyor, elim ağrıyor. Elini çek, elim ağrıyor. Uzak dur.
Her yerin çıt olmuş ha.
Uzak dur. Evden geliyorum.
Sen kuşlar hepsi senin üzerinde çiftleşmiş. Bak gel gel vallahi göstereyim. Kameraları göstereyim.
Yok, yok.
Cidden gel.
Ha sen git abi.
Tam buranda çıt var ha. Ağzını yanaştır diye çek bitiyor.
<laughs>
Hadi gidelim. O diğer iş elini oynatmadı. Farkına vardım.
Hayır, elim ağrıyor. Bileğim ağrımasa oynatacağım.
Ne oldu hayırdır?
Bileğim ben.
Ben doktorum. Ben yıllarımı
Elin ne ağrıyor?
Abi bas.
vermişim. Ben sana.
Bir dur oğlum, belki çocuğun eli ağrıyordur lan.
Aa, ağrıyor ama dokununca çıkarıyor.
Niye öyle yapıyorsun?
Abi böyle bir bırak. Ama insan öyle ağrıyorsa böyle duracak.
Abi ben ne ağrıyor?
Tamam cebine koy, cebine koy sal böyle.
Abi eli ağrıyordur demek ki. Belki incitmiştir çocuk.
Abicim bileğim ağrıyor zaten.
Geçmiş olsun.
Tamam.
Selamünaleyküm.
<laughs> Ya alaka.
<laughs>
Haso bu içine bak Haso.
Ne?
Amcamın içine baktı.
Neyin içine?
Abi böyle yaptı. Selamünaleyküm.
Abi bak elim ağrıyor diyorum abi. Cıvıtıyor ya.
<laughs>
Elini ağrıyor. Az önce böyle yaptı.
Ne ara öyle yaptım? Burayı böyle açtım böyle yaptım Emir. Abi mal mı bu?
Bir şey mi saklıyorsun?
Hayır elim ağrıyor diyorum hala cıvıtıyor.
Bakayım eline.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Uzak dur. Uzak dur.
Bir bakayım
<laughs>
Uzak dur abi, temas yok.
eline bakayım. Selamünaleyküm.
Yok abi temas yok.
Sol elini ver, sol elini.
Bileğim ağrıyor.
Sol elini ver, sol elini. Sol elini.
Tamam.
Daha sağını solunu bilmiyor ha. Onu ver onu.
Hadi hadi videonun şakası bitti.
Bak bak küçük enişte hemen içeri girdi.
Hadi hadi videonun şakası bitti.
Ne o?
Çıkarıyorum.
Kalp krizi geçiyorsun kalbini tutuyorsun.
Çıkarıyorum. Çıkarıyorum.
Bir şey getirmiş ya.
Çıkarıyorum. Çıkarıyorum. Ah.
Sen de Acun Ilıcalı gibi yaptın.
Abi bir şey yok.
Çıkartıyor.
<laughs>
Bekle.
Çıkar sen çıkar. Var mısın yok musun? Aha vallahi o da bir şey kuş getirmiş yemin ederim.
Vallahi gördüm. Sıçmış mı dedi, kesin kuş.
Yemin ederim kuş getirmiş.
Kovaladıkça kaçan ateş böceği mi?
Bak sarı. Vallahi gördüm. Kuş.
Allah Allah.
Adam delikanlı ama o da sözünü tutayım.
Bak. Baska getirmiş.
Şaka mı yapıyorsun?
Ayağı çok küçük, baska getirmiş.
Hop.
Oğlum siz hayırdır lan?
Selamünaleyküm.
Bir tane sarı baskı getirdik arkasından sarı baskı sarı baskı getirdi. Oğlum bunların fiyatları pahalıdır ha. Siz nereden getiriyorsunuz bunları şaka maka bir yana?
Biz yolda buluyoruz.
Ama çocuğa sözüm vardı ayıp olmasın diye.
Bak yemin ederim parayla aldıysan geri götürüp vereceksin.
Parayla almadım bak satsız bile.
Tamam satsız da o bunların yani tanesi şu an 300-350 lira 400 lira paradır.
Kanadı battı. Yere koyayım mı?
He? Para vermedin değil mi Muhammed? Şaka maka bir yana bak.
Sen bunu kime aldın?
Ver sana.
E bana al, sen versene kuşumu.
Çıkamıyor. Hala hayırlı olsun.
Versene abi kuşumu.
Hediyem var da.
Ver abi.
YouTube'da zaten videoda görmüşsünüzdür.
Ver abi kuşumu.
Al hediyem olsun.
Şimdi git.
Sıçmadı mı?
Çok da güzel bir baskı ha.
Sanki sıçmış.
Sıçtı ya.
Bakayım. Bir şey olmaz, berekettir.
Ben sana şimdi bereket.
<laughs>
Oraya çok kuş girecek, sen göreceksin. Oraya çok kuş girer. Bir kez sıçmış ya, berekettir.
Bakayım şunu.
Daha yavru.
Sıkışık buraya.
Daha yavru.
Abicim ben sözümü tutarım.
Vallahi tatlı bir şey. Dişi mi erkek mi o?
İlk defa adamlık yaptı.
Bakayım.
Bu sarı baskalar çok tatlı ha.
Ee. Muhammed sen buna para vermedin değil mi oğlum? Şaka maka bir yana.
Ya Sezgin abi sen bunu bedavaya alabilir misin abi?
Bak vallahi bak sana bir şey. He?
Bedavaya alabilir misin abi?
Para mı verdin?
Ya vereceğim abi. 2,5 2 şey veriyorum.
Ne kadar verdin?
Boş ver abi, fiyatını kimse bilmez. Kimse bilmesin.
Tamam da niye para veriyorsun oğlum? Tamam niye para veriyorsun?
Abicim hediye sözüm vardı, çocuğa sözüm.
Allah Allah. Başlarım neyse ben videodan sonra zaten paranı vereceğim. Öyle bir şey yok.
Yok abi.
Şimdi bir saniye. Niye yeniliyor abi?
Ne çok? Ne?
Niye yenildi? Ben ona sarı baskı istemedim ki.
Tamam da o da seni yendi.
Ama o söz verdi. Ben söz vermedim.
Tamam ama ben hangi videoda söz verdim biliyor musun?
Kes lan sesini.
Sen bir tane baskı getirmiştin, ben vardım.
Evet.
Ha, o videoda ben de getireceğim dedim. Bir tane katkı yapacağım dedim değil mi? Hop. Yaptım.
Tamam da ben hani şaka maka deriz.
Futboldaki şey bitti oğlum.
Çok da güzel baskıymış. Erkek. Ama daha ciciktir.
Neresi erkek?
Ciciktir daha.
Dişi dişi.
Vallahi.
Ha.
Erkek, ben şaka yapmıyorum. Kuş erkek.
Kesimi mesimi çok ya ama
Dişi.
Erkek.
kuş daha ciciktir.
Erkek mi hakikaten?
Daha belli değil, daha belli değil.
Ulan küçük enişteye ne kadar yakıştı.
Hadi gidelim oğlum, hadi.
<laughs> He?
Hadi gidelim oğlum.
Küçük enişteye yakışıyor ha.
Daha yan yana girdiler.
Getirsene, aç mı? Belki açtır hayvan, getir. Getir belki açtır.
Aç aç.
Yeni çiftimiz, amcam da bana küçük enişte hediye veriyor.
Bakayım şunu da tutayım.
Sanki onun yavrusu.
He he. Onun kanatları beyaz, onun da kafası beyaz. Çok güzel.
Uçmuyor mu o? Kanadında ne var onun?
Kanadım şey bantlı. Bantladım da geldim.
He, bantlı mı?
Sizin bana öğrettiğiniz nasıl bantlıyordunuz? Ucunu katlıyorsunuz.
Dondum, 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 dondum. Sıra kimde şimdi gene?
Hı?
Sıra kimde?
Bakayım hayvan aç mı değil mi?
Sen de.
Belki açsa yemek yesin.
Oğlum daha sözüm kalmadı benim.
Yok, senin bitti. Ben de getirdim. Sen de getirdin. Mami de getirdi. Şimdikisi kalmadı. Tekrar sana dönüyor.
Bakacağım ona, dişiyse bir tane erkek getiririm ben sana.
Tamam, sen de o zaman sıra.
Tamam bakacağım. Eğer dişiyse bir tane erkek getireceğim. Değilse erkekse dişi. Hangisiyse onu.
Abi bu çocuk var ya şanslı ha.
He?
Yemin ederim şanslı çocuk.
Niye?
Baksana götünde kurt var sanki her tarafta oynuyor ya.
<laughs>
Abi ne güzel baskılar olmuş. <laughs> Hala böyle.
Şimdi baskalara başladık. Baskalardan sonra hangi kuşçuluğa başlamak istiyorsanız yorumlara yazın.
Bana da hala diyor.
Bana en çok hangi kuşçuluk yakışır yani?
Hala yorumlarda var ya diyorlar Mami'nin Muhammed'in kümesine gidiyor. Kümes kalmadı.
Muhammed'in kümesi yok ki. Muhammed'de kümes yok ki arkadaşlar.
Hayır kümes var ama içinde kuş yok.
Vardı, kuşları vardı. Yazın yazın, ona da şey yapacağız.
Benim baskı kümesim var.
Ona da bir destek verip tekrardan bir 5-6 tane kuş kümesine koyacağız.
Evet gel.
1, 2, 3, 4 tane baskan var.
4 tane.
4 tane var.
Bir siyah, 3 sarı oldu işte.
Arap, sarı, sarı, sarı. Senin yok.
Sarı ne zaman oldu bunun?
3 tane sarısı var. Bir tane o getirdi. Bir tane ben getirdim.
Bir tane sen getirdin.
Arap zaten vardı. Bir tane de sen getirdin. Etti 3. Arap'la beraber 4.
Bunlar bir tane daha alırsam bu dişi erkek çıkarsa.
İşte ona bakacağım. Eğer dişi mi erkek mi? Eğer dişi ise araba vururum.
Ben bunu dişi diyorum abi.
Erkekse bir tane dişi getiririm.
Ben bunu dişi diyorum.
He?
Dişi diyorum.
Ufak tefek bir şey ama bilmiyorum.
Yani dişi diye biliyorum ben bunu.
Bilmiyorsun o zaman.
<coughs> Ama hiçbir tanesi benim erkek kadar olamıyor. Benim erkek çok güzel.
Abicim getirdim mi getirdim. Saçsız mı saçsız. Güzel mi güzel.
Hiçbiri benim baskalarım kadar olamaz.
Yo güzeldir, güzel.
Kuş görmedi bak yıpranmış az bir şey.
Çok da güzel. He?
Yıpranmış.
Hiçbiri benim baskalarım kadar olamaz.
Evdeydim ya ben de. Bunu eve koymuştum.
Kes las.
Yıpranmış kuş.
Evet arkadaşlar, şimdi amcam konuştu, bana fitilleri veriyormuş bana.
<laughs> Kes lan sesini.
Şimdi dedi. Aha!
Arkadaşlar.
Aha şimdi Demir konuştu, muhabbet kuşu ediyormuş, hediye ediyormuş bana. Bak.
Sana mı?
Aa, evet.
Islak iftira. Vallahi ıslak iftira.
Yalana bak. Daha yeni ne diyorsun? Sana muhabbet kuşu hediye edeceğim diyorum.
Bana baba kuşu mu diyeceksin?
Hayır, sen bana hediye edeceksin.
Teşekkürler abi.
Teşekkürler Emir. Bana niye muhabbet kuşu ediyorsun?
Yavrularını baksınlar.
Bende var zaten. Allah Allah.
Ya aferin benim kızıma.
Bana bir tane var.
Yavruların üzerine otur. Şimdi bunlar İstanbullular daha yaş olmadı ya.
Oh yeah.
Hayır, çık oradan. Çık. Banyo manyo yok hadi. Çıkın oradan. Eşek sıpalar. Yumurtanız var.
Hayır ağlıyor.
He?
Bunu maçta yendim ya. Hala ağlıyor. Ağlıyor. Ağlıyor.
Ay elimden kaçtı.
Abi ben...
O neydi şimdi?
Ama abi.
<laughs> Hiç anlamadım o şimdi o yap.
Sen anlamadınız mı? Bak şimdi. Kuş burada duruyor. Önünde hareket etmiyor.
Abi peki ben.
Kuş bu tarafa kalkıyor. Bu tarafa atlıyor.
Kral ben bu yaz besledim mi kuş?
Bu da onun öyle bir şey.
Beslemedim. Bu kış besledim mi?
Evet.
Beslemedim. Kuş tuttum mu? Hiç tutmadım. Şimdi bu burada hep. Bu tutuyor kuşları. Şimdi kim yenebilir? Bu yener. Ben unuttum abi tutmayı. Bunu yaladım var mı?
Ben şimdi bak şimdi.
Ben orada ne dedim? Ben emin derim.
Bak.
Ben tutmadım dedim.
Evet.
Ben yenilirim dedim. Sen ne dedin? Yenerim dedim. Ben de sana dedim.
Niye iddiaya girdin o zaman?
Niye girmeyeyim abi? Belki ben kazanacaktım.
Mantıklı. Abi çocuk çok mantıklı konuşuyor.
Şimdi çocuk yine cesaretli en azından her şeye rağmen.
Ben de cesaretliyim. Ben orada girmedim mi?
Her şeye rağmen yine de ben ya alırsam hesabında.
Gel. Gel bir daha girelim yakalama.
Yok abi ben yakalamayayım.
Kes lan sesini.
Gel gel lan futbola girelim.
Tamam abi.
Tamam abi.
Tamam lan.
Kaybedersem hiçbir şey vermiyorum. Sen kaybederse ben kazanırsam 4 tane baskı veriyorsun.
<laughs> Ha. Ha, aynen. Ha rüyanda görürsün.
Bence çok iyi anlaşmaydı.
Rüyanda görürsün.
Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda tekrardan görüşmek üzere. Muhammed'in getirmiş olduğu baskı için ona teşekkür ediyorum. Güzel bir baskı.
Sağ olun. Her zaman her zaman.
Sağlıklı da görünüyor ama onu fazla bu kuşların arasında durdurmayın arkadaşlar. Onu fazla burada durdurmayın.
Hemen tutalım.
Hasta bak, hasta hasta bir şey olabilir. Geldiği kümeste hastalık olabilir.
Hay dostlarım.
Yavaş yavaş biraz hastalıktan çekinmişiz. Bir de aynı
Kral kral gel kral.
Böyle iyicene bakın.
şeye düşmeyelim. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Gel gel bunu çek bunu.